Günaydın.
Günaydın. 23 Ocak Pazartesi sabah 08.30 ve güne uyanmaya çalışıyoruz.
İstiyor. Orada
Manzaramız da böyle.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Şu an Gümüldür'e geldik. Gümüldür meydanda Şok Market, A101, BİM gibi marketler var. Hemen burada Millet Plajı var. Millet Plajı'nda sabahları millet burada spor yapmaya geliyor. Değişik spor aletleri var. Gümüldür Millet Plajı'ndan manzaralar. Halk buraya sabahları geliyor. Sporunu yapabiliyor. Şu görmüş olduğunuz geniş alanda karavanlar park edebiliyor. Burada karavanlar kalabiliyorlar. Biz de karavanımızı yola çıkarttık. Gümüldür'de pek fazla insan yok. Çok da gezilecek bir yer şu mevsim itibarıyla yok. O yüzden yolumuza devam ediyoruz. Ve Gümüldür Millet Plajı'ndan çıkıyoruz. Karavanımızla yolumuza devam ediyoruz.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
İzmir Pamucak sahili, Pamucak plajı. Her yer kum. Gayet güzel bir alan burası. Biz daha önce yazın buraya gelmiştik. Yazın buraya geldiğimiz zaman burası giriş ücretliydi. Şu an kış olduğu için giriş ücreti almıyorlar. Burada lavabo, WC vesaire gibi yerler de mevcut. Gördüğünüz gibi birçok karavan şu an burada kalıyor. Gayet güzel, geniş bir alan.
Diğer yarıydı son.
Ayza.
O giydirme deniyor.
Ertuğrul merhaba.
Çöp kovası var ya iç kısmı.
O takılacaktı. O yok.
O kaldı. Onu kestik 1,5'a şey yaptı onu.
Evet, kum kası yok. Şimdi kum kıyıldı.
1,5
Hayır.
Öyle mi?
yani 1500 lira kestiler.
Hayır. Kumdan kale yapıyoruz.
Yani biz 50 bine anlaştık şu karavanı almak için.
Kum kasmıyoruz.
Çok güzel.
1,5'unu kestiler. Kaç oluyor? 48,5 mu? 48,5'a aldık. Ama bizim ne şey vardı içinde, üstünde. Panel, güneş paneli yoktu. Onu biz yaptırdık. Biz videoda çıkacağız mı?
İstiyorsanız ekleyebiliriz. YouTube kanalına muhabbetimizi falan da koyabiliriz.
Kumdan kale.
YouTube kanalımız var, Yemre TV diye. Benim adım Yunus Emre. Doğuştan itibaren hep bizim defterlere elle yazıldığı için mesela okul YouTube hesabınız, yani nasıl Google hesabınız var ya, Google hesabınıza, YouTube hesabınıza giriş yaptıktan sonra zaten direkt YouTube kanalınız olmuş oluyor.
YouTube var şu anda.
Abi.
Diğer taraftaki takvime bakayım.
Sen Azra.
Ha, burada var.
Şimdi sayaç yapacağız.
Ne
Yedekli geziyormuşum.
Kimin kalesi yıkılırsa o
<laughs>
ücretler çok düşük.
kaybedecek. Hayır, yıkılırsa kaybedecek.
250-500 civarı falan diyor. Eşiniz?
YouTube kazanacağız.
Ama ben kazanırsam yıkılmayacak.
Daha da aşağıda. Yıllık o rakam. Yani nasıl diyeyim mesela
Bence
250 lira mı yıllık?
ben şimdi size günlük göstereyim kazancımızı.
yıkılacak çünkü kaybedeceksin.
2000 kaç abonemiz var?
Hayır, kaybedecek.
2100 aboneye yakın abonemiz var.
Bayağı olmuş size.
Bizi de şey yaparsın
Olur. Şimdi şöyle göstereyim YouTube'da.
Ne çek?
Şimdi hadi dökün bakalım onu, ters çevirin.
Hayır oldu.
Sesleri almıyor değil mi?
Hoppala. Sonra bu da neyse.
Sen vur anneciğim, ben kamerayı... Ay ama kum atma bana anneciğim. Elinle vur bence anneciğim.
Bu haftaki gelirler böyle 5 kuruş, 6 kuruş, 3 kuruş.
Elimle acıtıyor be. Ay şunu alsın, ben bunu alayım.
Günlük bunu veriyor yani. Çok bir rakam vermiyor. Çok bir rakam kazanabilmeniz için 1
4.
Ayşe oldu. Hadi çekelim.
milyon, 2 milyon aboneniz olması lazım. Yani milyon bandına çıkmanız lazım.
Bitti. Hadi.
Biz mümkün değil.
Çık be.
Harika.
Artık
Baştan 1, 2, 3.
kalesi yıkılan kaybeder. Hadi. Kendi kaleni yıktın.
Basıverdi zaten.
Ben kazandım.
Sen de yık. Dışk.
Dağlar.
Karavanımızla şu anda neydi buranın adı Ertuğrul?
Ne? Kum adası mı?
Hayır, bir şey kum.
Ne?
Pamucak sahilindeyiz.
Hı.
Etrafta görmüş olduğunuz gibi birçok karavan var.
Komşularımız gelmiş.
Komşularımız var, bir sürü karavan gördüğünüz gibi.
Baba ayaklarım Baba ayaklarım.
Biz de bu gece burada konaklayacağız.
Yani kumdan kale videosu çekmiştik ama bu kumdan kaleyi ben yapmadım.
Hangi kumdan kaleyi sen yaptın?
Ve benim kumdan kale böyle o kadar geniş değildi.
Evet, sahilde şu an görmüş olduğunuz gibi böyle bir belediyenin alanı var.
Sahil. Sahil büfe var.
Belediyenin bu alanı içerisinde Ertuğrul'un bahsetmiş olduğu gibi bir sahil büfe var. Burada duş alanları, içerisinde WC'si ve ufak bir büfesi var. Büfede içecek satılıyor. Hemen yan tarafına şöyle döndüğümüz zaman gördüğünüz gibi etrafta birçok karavan var. Burada karavanlar konaklayabiliyor. Biz de kendi yerimizi aldık ve bu gece burada kalacağız.
Kış günleri burası bedava kalıyorsun ama yaz günleri bedava kalamıyorsun. Parayla kalıyorsun.
Yaz günleri burası ücretli, kışın bedava değil mi Ertuğrul?
Evet.
Neredeyiz peki biz?
Neredeyiz?
İzmir, Selçuk, Pamucak sahil.
Evet. Evet, sahildeyiz.
Bakın her yerde karavanlar mevcut ve her yerde karavanlar konaklayabiliyor.
Burası karavanla doğurmuş, burası da arabayla doğurmuş.
Hemen bakalım bakalım. Evet, burası karavan dolu.
Tabii burada arabalar da var ama o neyse. Onlar çekmek için çekme karavanları da çekme karavan yok lan.
Burada da arabalar dolu değil mi Ertuğrul?
Burada hiç karavan yok.
Evet, hadi birazcık da o tarafa doğru gidelim mi? Şu manzarayı görelim.
Olur.
Sahilde gün batımı. Önümüzde bir kum tepesi bulduk ve kum tepesinin tepesinde zirveye tırmanan bir çocuk var. O çocuğun adı
Ertuğrul Ömer.
Ertuğrul Ömer.
Ana! Bak burada göl varmış. Bak burada su varmış.
Göl de mi var orada? Hadi biz de çıkalım bu tepeye de keşfedelim. Ertuğrul'un bahsetmiş olduğu alan. Sanırım bir ark.
Bak ben buraya çıkacağım ha.
Hayır, çıkma. Ertuğrul oraya gitme. Ertuğrul o pis.
Ha!
Aşağısı uçurum.
Ben şuraya da çıkmak istiyorum. Baba şuraya gidemeyeceğim. Var bir
Ertuğrul nereye gidiyorsun?
karavana.
Karavana. Nerede bizim karavan?
Orada.
Hadi gidelim o zaman.
Batıyor baba. Kayba batıyor.
Eyvah, karavanımız kuma batıyor. Nasıl çıkartacağız Ayza biz onu arabayla? Arabamız da kuma batarsa ne yapacağız?
Bak kırmızı bir dışak yapacak. Bu birazcık batıyorlar.
Pamucak sahilinden güneş batımı manzarası. Balık tutan balıkçıların eşliğinde.